Organize Sanayi Bölgesi Başkanlığı tarafından düzenlenen toplantıda işletmelere, işletmelerde iş güvenliği ve iş yeri hekimliği anlatıldı. Toplantıda konuşan Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Suat Öztürk, Organize Sanayi Bölgesi'nde oluşturdukları iş güvenliği ve iş yeri hekimliği ofisiyle Türkiye'de bir ilki başlattıklarını söyledi.
Bir kere hepinize hoş geldiniz diyorum şahsım ve müdürlüğüm adına, yönetimim adına ve arkadaşlarımızın adına, çalışanlarımızın adına ve buraya geldiğinizden için de sizlere teşekkür ediyoruz tabii. Bu sohbet seçimden sonra böyle bir toplantı yapmadık. Bir iki tane panel toplantıları yaptık ama böyle bir araya gelmedik. Bir de tabii bu gelişmelerle özellikle iş güvenlik ve iş yeri hekimliği ile ilgili burada ciddi manada organize sanayi olarak Elazığ organize sanayi uğraş verildi. Bir ofis oluşturuldu. Türkiye'de herhalde ikincisi yok. Hiçbir organize sanayide 81 ilin organize sanayinin hiçbirinin henüz kendi ofislerini kurmadılar. Hep özel firmalara yaptırılıyor. Bu ofisi grup ve çalışma aşamalarında anlatarak gidip firmalara konuları, mevzuatları, konuları gerçekten Yavuz Hocam olsun, Sayın Doktorumuz olsun, Sinan Bey olsun, diğer arkadaşlarımız olsun büyük gayret sarf ediyorlar. Bir 6-7 kişilik bir kadro şu anda oluştu. Tam da sistem oturdu. Doktorumuz da 2 tane oldu.
Soma'da yaşanan maden faciasına dikkat çeken Öztürk, yaşanan facianın iş güvenliğinin önemini artırdığını, işletmelerin hiçbir ihmali göz ardı etmemeleri gerektiğini söyledi.
Yapılan işlerin bütün hepsinde gönül rızasıyla ve istekle çalışılırsa orada verimlilik artar. Bunu yaparken de işverenlerimizin ve yöneticilerimizin çalışanlarımız hakkında ufak tefek masraflarla Allah göstermesin bir iş yerindeki kazayı en azından o yapmış olduğumuz küçük rakamlı masraflarla bunları önleyeceğimizi artık herkes idrak içinde. Bu toplantıyı niye yaptık? Bu toplantı Soma olayı, orada ölen bütün insanlara Allah rahmet etsin. Hiçbir işverenin, hiçbir insanın bunu söylerken bile insanın vücudu diken diken oluyor. Çünkü bu bir can değil. 300'ün üzerinde bir insan orada hayatını kaybetti. Hiçbir işveren ve hiçbir yönetici kadroları işçilerinin ve çalışanların o şekilde bir şeye mağdur kalmasını veya onunla muhatap olmasını istemez. Ama orada elbette ki ihmaller belki vardır. Yarın işte mahkemelik bir konu olmuştur, incelenecektir, edecektir ama önemli olan hiçbir işletmemizde bir tek işçimizin ve çalışanlarımızın tırnağına zeval gelmemesi lazım. Bunun için de o Rabbim kaza olur, kaza her zaman için, her insan için vardır. Trafik kazası da oluyor, dışarıda başka türlü de olabilir ama biz tedbirlerini almamız lazım.
Toplantıya konuşmacı olarak katılan İş Güvenliği Müdürü Yavuz Ormanoğlu da Soma'daki maden faciasına dikkat çekti.
İş sağlığı ve iş güvenliği Tarihi çok çok eskilere dayanmaktadır. Kurşunun zararını milattan önceki insanlar biliyor. 1919 yılında aklınızda kalsın diye Atatürk'ün Samsun'a çıktığı yıl, yaklaşık 95 yıl önce İLO, Uluslararası Çalışma Örgütü kurulmuş. Maalesef biz de 1932'de, niye maalesef diyorum? 85 yıl önce 1932'de Türkiye buraya üye oluyor. Bu işte 2012 yılında 6331 sayılı iş sağlığı ve iş güvenliği. Bakın işle ilgili iş kanunlarımız çok fazla ama iş sağlığı ve iş güvenliği ilk ve tek yasası 6331 sayılı yasadır. Aslında bu Türkiye'de bir milattır arkadaşlar. Maalesef bu işte yayınlandığı günden hiç gündeme gelmedi. İşte Elim 13 Mart Soma olayından sonra gündeme gelmeye başladı.
Ormanoğlu, facianın ardından artık işlerin daha titiz yapıldığını, denetimleri yapan müfettişlerin de ihmalde ceza almalarının sağlanmasının ardından işlerin tamamen değiştiğini kaydetti.
Elazığ'ımıza ise maalesef geçen yaz müfettişlerin bizleri kontrole başlaması ile iş sağlığı iş güvenliği yeni yeni duyulmaya başladı. O dönemde bizler arkadaşlar elimizden geldiğince firmalar bizden hizmet alsın, almasın, eğitimler olsun, acil eylem planları olsun, yönlendirme olsun, hepsine yardımcı olmaya çalıştık. Geçen yaz biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla cezalar yazılmadı. Kapanan fabrikamız hiç olmadı. Ama maalesef Soma olayından sonra işler bayağı değişti. Bizim edindiğimiz bilgilere göre 2014 yılı sadece müfettişlerin gelip bizlere yol gösterip kontrol edip gidecekleri bir yıl olacaktı. Ama Sayın Başbakanımızın Soma olayında hataları varsa müfettişleri de tutuklayın demesiyle haklı mıydı? Haklı. Onu da bir köşeye koymak lazım. Müfettişler de haklı olarak ne diyor? Ya ben teftiş ettiğim yerde içeri atılacaksam, işimden olacaksam, para cezası alacaksam bundan sonra gittiğim yerde ceza ise ceza, kapama ise kapama veririm.